Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Arkadaşlar, yoğun bir şekilde son birkaç gündür soru geliyor ve benim de bu ortak payda birleşen soruyu ortak bir şekilde cevaplayabilmem için bu birkaç dakikalık videoyu çekme ihtiyacı duydum. Umarım herkes için bir yol haritası çizilmiş olur. Soru şu, diyorlar ki İnstagram, Twitter, site hukuköğretir.com sitesi üzerinden, WhatsApp numarası üzerinden, mail üzerinden gelen soruların ortak özelliği şu. Hocam, kaymakamlık sınavı öne alındığı gibi hakimlik sınavı da öne alınma durumu olabilir mi? Arkadaşlar, ben öne alınacağı düşüncesinde değilim. Ekim ve Kasım ayları gibi sınavların yapılabileceği düşüncesindeyim. Fakat eğer ki kaymakamlık sınavı gibi öne çekilirse, Ağustos'ta, Eylül'de yapılacak gibi bir ilan gelirse bu ilanı da değiştirebileceğimiz bir güç yok. Eleştiririz, üzülürüz erkene alındığından dolayı. Ama bu ilan tarihini bir sonraki ileri tarihlere atamayız. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Tedbirli olmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Sanki sınav bir ay sonra, 2 ay sonra yapılacakmış gibi çalışmamız gerekiyor. Yoksa ters köşe oluruz. Şimdi arkadaşlar bunu cevaplandırmış olalım. İkincisi, hocam çalışma yöntemi nasıl olmalıdır? Sizin videolarınız bu hakimlik sınavları için yeterli olur mu? Yüzeysel gelir mi? Veya çok detaylı mıdır? Bu tarzda çok sorular geliyor. Arkadaşlar, eğer bizimle ders paketleriyle yola devam etmek istiyorsanız, yani bizim ders videolarıyla çalışmak istiyorsanız bizim dersleri hazırlama şeklimiz, ana kılavuzumuz, yani ben o notları hazırlarken ana kılavuzum çıkmış sorular. Sen çıkmış sorulara bakmadan o ders hakkında bir yorum yapmaman gerekiyor, yapamaman gerekiyor. Niye? ÖSYM örnek veriyorum medeni hukuk. ÖSYM medeni hukuktan hazırlıyorsa bu medeni hukuk kanun maddelerinde nerede ÖSYM yoğunlaşmış? Nerelerde sürekli aynı soruları değiştirip değiştirip sormuş? Veya nereyi sadece bir cümle olarak almış sormuş? Bunları öncelikle benim ne yapmam lazım? Analiz etmem lazım. Bu analiz neticesinde arkadaşlar hem çıkmış soruları analiz ediyoruz hem de arkadaşlar kanun maddesini ele alıyoruz. Şimdi örnek veriyorum, 5 başlıktan oluşan bir ders düşünelim. X dersi. Arkadaşlar A, B, C, D, E. Sürekli A, B, C'den soru sormuşlarsa, sürekli oradan sormuşlarsa ben ders videosunu anlatırken bu 3 başlığa sürekli vurgu yapmam lazım. O sormuş oldukları senin bilmeni istedikleri yerleri sürekli vurgulayıp kodlamam gerekiyor. Hikayeleştirmem gerekiyor. Akılda tutmanı sağlamam gerekiyor. Niye? Yoğun bir ders var. Sen de haklısın. Bu yoğun bir şekilde derslerin her birini aklında tutmak neredeyse İmkansız da denilebilir. O yüzden ben adım adım bu üç başlığa yoğun bir şekilde yoğunlaşıyorum. Sonra ya bir defa E'yi sormuşlar. Bir defa ama D'yi hiç sormamışlar. Arkadaşlar diyorum ki bak bir defa burayı sordular. Bak şöyle bir benzeri soru yaptılar. Yapabilirler. Buna tedbirli olmak gerekiyor. Sonra geliyorum diyorum ki D'ye. Arkadaşlar diyorum bak bu başlıktan hiç soru çıkmamış. Buradan nasıl soru yapılabilir? Kendimce yorumluyorum. Diyorum ki bak buradan böyle bir 5 şıklı bir soru oluşturulabilir. Veya buranın tanımı sorulabilir. Bak burayı hiç sormadılar. Daha bura tertemiz, tamam mı? Hiç sorulmadı. Gizli alan. Sonra diyorum ki hocam buradan tanımdan soru çıkmaz. Buradan 5 şıklı bir soru da çıkmaz. Peki hocam buradan nasıl soru çıkabilir? Bak dikkat et. Bu bilgiyi alırlar, şıkların birine koyarlar. Yani aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır der. O bilgiyi E şıkkına koyar. O ifadeyle yanlış yapar. Cevap da o olur. Bu tarzda bir soru oluşturulabilir diyorum. Ne yapıyorum? Bir dersi eksiksiz bir şekilde, bak detaylı demiyorum, yüzeysel demiyorum. Eksiksiz bir şekilde hem çıkmış sorular baz alınarak hem kanun maddelerinin her biri irdelenerek, incelenerek hazırlanmış ders notları ve ders videolarıyla arkadaşlar senin bir ayda bitirebileceğin veya 1,5 ayda bitirebileceğin medeni hukuk dersine veya idari yargılama hukuk dersine veya ceza muhakemesi dersine veya iş hukuku dersine arkadaşlar çok kısa bir süre içerisinde, örnek veriyorum, bana geçen sene öğrencilerimden bir tanesi yazdı. Hocam ben sizinle maalesef çok geç tanıştım. Sınavımızda da var bir hafta. Hakikaten öyleydi arkadaşlar. Pazartesi beni aramıştı. Önümüzdeki haftanın pazarı, yani tam 6 gün sonra adli hakimlik, idari hakimlik sınavı vardı. Bana şunu diyordu. Hocam ben İYUK ve iş hukukundan hiçbir bilgim yok. Tamam mı? Adli hakimlik sınavına hazırlanıyordu bu öğrencimiz. Hiçbir bilgim yok. Kaç yaparsam benim için kârdır moduyla bakıyorum. Senden ben İYUK'la iş hukukunu alsam, temin etsem bunları yetiştirebilir miyim? Sınavlarda bana ne kadar katkısı olur diye yazmıştı. Ben de yazdım. Dedim ki senden 2 gününü istiyorum. Olağanüstü bir durum. Normalde her bir ders için ben 3 gün ayırmanızı istiyorum. Her bir ders için 3 gün ayırmanızı istiyorum. Ama dedim ki sen yoğunsun. Anlaşılan şu ki yapmak istediğin soru adetleri var. Yakalamak istiyorsun. Dedim o zaman yoğunlaş. Senden bir gün İYUK için istiyorum. İdari yargılama hukuku için. Bir gün ise iş hukuku istiyorum. Tamam mı? Tamamen sabah kalkacaksın erken saatlerde. Akşama kadar o videolarla boğuşacaksın. Ben sana kodlamalar yapacağım. O kodlamaları yazacaksın. Ben sana piramit çizeceğim. Ben sana fabrika kurduracağım. İşçi işveren yapacağım. Sendikalar yapacağım. Sen onu kafanda kodlayacaksın. Küçük küçük notlar alacaksın ve gideceksin.
Sıcağı sıcağına bir defa tekrar edip sınava gireceksin dedim. Ve sınavdan sonra bana mutlaka yaz dedim. Arkadaşlar bu öğrencimiz sınavdan sonra bana yazdı ve bir yanlış tamamını doğru yapmıştı. Tamam, bak tekrar söylüyorum. İdari İYUK'tan, iş hukukundan mesela şunu diyebilirsin. Hocam yok artık ya. İnan, ben söylediğim sözleri anlattığım derslerin her zaman arkasındayım. Bizden izleyenler yorumlar kısmına da arkadaşlar fikirlerini belirtebilir. Ve bana gelen mesajlar da kazandım, başardım, atandım, şurada kaymakamım, şurada hakimim, hocam şurada icra müdürü oldum gibi dönüşler, STS'yi kazandım gibi dönüşlerin hepsi arkadaşlar ben storylere sınav bazında arşivliyorum. İnstagram profilde arşivlenmiş olan Kpss grubu, hakimlik, kaymakamlık, STS, bunlarla ilgili komiser yardımcılığı, misyon koruma sınavları, bunlarla ilgili gelen mesajlara tek tek bakabilirsiniz. Demek istediğim şey şu arkadaşlar, bizimle bitireceğiniz dersleri A'dan Z'ye tamamen eksiksiz bir şekilde bitirir, öğrenir, tam anlamıyla hazır olursunuz. Hangi dersler arkadaşlar? Anayasa hukuku, İdare hukuku, idari yargılama hukuku, ceza hukuku genel hükümleri, ceza muhakemesi, iş hukuku, medeni hukuk yükleniyor. Medeni hukukları mutlaka bitirin arkadaşlar. Efsane içerikler oldu. Medeni hukuku biz 4 paket halinde anlattık. Birinci pakette arkadaşlar başlangıç hükümleri ve kişiler hukuku. İkinci pakette miras hukuku. Üçüncü pakette aile hukuku ve şu an notunu ve bir yandan da çekimlerini yaptığımız arkadaşlar eşya hukuku geliyor. Ondan sonra ise borçlar hukuku gelecek. Eksiksiz bir şekilde öğreneceksiniz. Sınavda diyeceksiniz ki zor gelsin. Öyle zor gelsin ki böyle ben yapayım aradan sıyrılayım çıkın gideyim diyeceksiniz. Arkadaşlar hoş olun, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güzel yerlere gelin. Daima tedbirli olun, daima çalışın, güzel yerlere gelin. Sonra bugünleri yad edelim, yemeğimizi yiyelim, çayımızı içelim. Oranın meşhur tatlısı da varsa tabii ki tatlıyı da yeriz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Slogan neydi? Sen istemesen de hukuk öğretir.